Hatırladım tamam.
Aman ya ne oluyor be?
Baba dedi baba. Anne dedi.
Baban ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı. La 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 la. Hoş geldin yavrum. Amına koyayım S T V'ye dönmüş. Küfretme işte zındır. Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Siz kimin için gelmiştiniz?
Tarih hocası Mahmut Bey.
Aykut kaçıyoruz mu lan? Hadi hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi. Aradın mı çöpçüyü? Hangisi çöpçü bunu bu kokmuyor ki? Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara
hocam, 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 hocam.
Ablayı üzmüyoruz tamam mı?
Arkadaşlarız biz onunla.
Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış.
Verin mi lan evin anahtarını hadi abi.
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım. Amca işeyeceğim buna. Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe? Anne gözüm yanıyor ya.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış. Kavga ettin
bir de dayak verin.
Sigara
içersen kendine zarar verirsin.
Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan.
Çocuklar on dokuz Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam. Demek üç. Lan geçene! Salak! Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana. Yalnız renkler çok güzel. Oğlum çok iyi lan.
Ya görmez kimse.
Kanka, kanki ne haber? Ne yapıyorsun sen? Ne haber lan amına? Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç. Amına koyayım bu çocuğu sen kime şu? Ölüyoruz amına kodum. Ya bu güzel. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bak amına koyayım ya. Acıyor lan.
Yeah.
Patlıcan yaptın yiyecek mi?
Take you to the candy shop. I let you.
Sağ olun, çok güzel.
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e? Anne, yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum. <laughs> Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana.
Evet, başla.
Ana! Hocam, hocam atamıyorum. <laughs> yirminci yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar. Arkadaşlar biraz sessiz olsak hani dinlemek isteyen olabilir.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! darknessraven at yahoo nokta com crazyboy alt tire Aykut feed ceza at hotmail nokta com.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Dersimi hocam yapmayın hocam, ne olur hocam.
Kartonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Ha, kapıyı çizme lan.
Sikeceğim kapısını, al şunu. Excuse me Mister Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? üç dakika var hocam. Hayır hocam on dakika var. Daha varmış.
Yerli mi yabancı mı? Lan sessiz sinema mı yok lan? Bu ne? Ne lan?
Oo, babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değil ya. Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Oğlum çok içtin, kalkalım hadi. Bir sorsana neden içiyorum, neden? Tamam neden? Ne neden?
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aynen hocam ya.
Geçsenize böyle.
Aykut!
Hocam ya Allah. Ya ama ne yapıyor?
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun.
Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
Evet çocuklar, çiçek oluyoruz.
Beyler sessiz, bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz? Aa, çörlü, aa, lan bırak, sığır. Amına kodumun.
Hocam buldum hocam, vallahi buldum.
Bırakmayacağım. Beni bırak, sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı, bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek lan.
Aykut Bey merhaba. Nasılsınız? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Telefonu unuttuk.
La oğlum alır mısın? Al şunu ya. Ya Uğur alsana şunu ya.
Ya oğlum al şunu Allah aşkına ya.
Biraz internet alalım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak.
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Hadi. Bu arkadaş benden sonra değil mi?
Şu işimi halledin, torunumu alıverin kızım.
Bravo beyler. Helal olsun yarabbim. Gol be gol. Girdim lan. Hı? Tamam baba, kapattım. Hayır dost, tamam kapatıyorum. Ya oyun gitti, niye çıkıyormuş? Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum nokta com.
Pis, pis, pis.
Anasını tekten et memleketi. Önemli değil baba. Ne olacak, sonra alırız.
Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama.
Bu son dönemin en çok tutulan parfümü Aykut Bey.
Abi bir de Lacoste var. Lacoste da beş lira. Vallahi.
Güzel kız gel bakayım buraya.
Abi güzel kız bakayım bağla be ya.
Çok üzgünüm hocam.
Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında.
İçerik de bayağı farklıymış.
Ya Rabbim nasıl yaratmıyor?
Oğlum sayfa kırk altıda karı memesi var lan.
Hadi lan çabuk ol.
Lan ne yapıyorsunuz lan?
Sahibi geliyor. Jack, yirmi beşinci yaşın kutlu olsun. yirmi beş mi oldum? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım. Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun?
Balkanlardan gelen soğuk havadan.
Kurban oldum ya buraya.
Balkanlardan geliyor. Lan! Bravo. Ayağına nazar değmesin. İyi dersler. Hayırlı dersler. Hadi görüşürüz. Halim, çay ver, çay.
Merkür'ü en iyi biz biliriz. Tüyü bitmemiş Merkür halkı.
Burkeri Mark Murk mi? Selam anne, odamdayım. Anne, ben top oynayacağım, çıkıyorum. Ne oluyor? Halil abi.
kırk dörtle bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen, sabahtan beri altına.
Ulan ayva çiçek açmış be.
Yaz mı gelecek?
Bir susun be. Gönülü bu sevdadan
Bakamayacaksan niye doğurdun? Gerizekalı. Aptal salak kadın.
Lan bok mu yedim ben?
Aa, bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Kullanıyoruz. Suyun kaynaması gibi.
Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Daha farklı hediyeler istiyorum ben.
İyi madem.
beş dört tosun tosun tosun.
Everybody wants your body, so let's jack.
Erkekler. Kadınlar.
Kızım beni takip etme. Nerede o ne?
Yes, yes, okay. Alright.
Bana bunu açıkla. Kardeşim adam meal diyor meal, bak burada yirmi dördüncü ayet.
Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım.
Evet.
Damadın zevkinden bir çeyrek altın. Kanal D'de mi iyi akşamlar? Akşamınız hayır olsun. Hoş geldiniz. Zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzu bir Rabbi. We climbed the mountain. Selamun aleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım.
Pekala basıyor size bir ohu.
İki de lahmacun.
Abime bir buçuk kıymalı.
Al bakalım şu okunmuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Köpekler. Hoş geldin. Hoş geldin. Kediler. Siktir salağa ya. Evet. İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor.
Mübarekler sabah namazına inşallah.
Tamam mübarek.
First, let me take a selfie.
Hadi ben ondan istiyorum anne ya. Ben de ondan istiyorum anne. Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle.
Amını sikerim kapatırım.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Şikayetim var cümle yasaktan.
Dinlerimi hakim ben. Mükemmel mükemmel. İki saat sonra. Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Ya ya o
Belgeselde.
Hamam böcekleri kafaları kopsa bile üç gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım hadi yaşa hadi göt.
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancı.
Susun lan. Kapına köleyim desen.
Ha? Bana çay koy çay. Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen ben. Kızım sen mi ben mi? Kaptan pilotunuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık dört saat sürecek. Ah. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Necmi abi gözünü siktin. Tarkan dansı figürleri. Daşşama vurdular. Amına koyayım yavaş lan.
Evet arkadaşlar, bugün çekiliş bugün tekrardan neyse tekrardan.
Bana para ver. Barsana barsana barsana. Aa, Avon kataloğu. Amına koyayım alev alacaksın yavaş. Kanka üç ne? üç üç. üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay. Anın amı. Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle ders. Erkekler. Kadınlar. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin siktim belamı.
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı. Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa üç. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan.
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
<laughs> Ali Bey nasıl birisiniz?
Şeffaf bir adam. Neyse.
Şeffaf derken?
Bağırsağımdaki bok bile görünür.
<laughs> Ne oldu? Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde.
Fişne fişne suyu.
Abi mantığını sikiyorum bir zaten. <laughs>
Bir hay bile diyemiyor.
Ama Gülşen demiş. Beni bir iki cümleyle anlatır mısın?
Tek kelimeyle anlatsam.
Tabii.
O benim hayatımda.
Matematik hocanı sikeyim.
Bir devrimci vardı. Ch- Guevara, Guevara, Che Guevara.
Anasının amı.
Barcelona, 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 Barcelona.
Pokemon garı kaçıyor.
Nokta nokta olmak da denir.
Amcık yap.
Neyse. Uçtu gitti.
Amcık diye tahmin mi olur? Bana para ver, bana para ver. Evet İrfan, bugün yanında kim var?
Sanatçı Adnan Şenses canlı yayın konuğumuz.
Adnan Sikişense.